Bugün bir polis merkezine bir teftişe mi çıksak ya?
Evet, buyurun Sayın Savcım. Tabii tabii, olur olur. Neden olmasın? Neden olmasın?
Tabii. Gidelim o zaman.
Departman memuru varsa neden olmasın?
Vardır herhalde.
Büyük bir ihtimal vardır. Görev başında değildir herkes. Buyurun Sayın Savcım.
Var ya ta.
Oo. Merhaba memur bey, kolay gelsin, hayırlı günler.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ olun müfettişim. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Nasılsınız memur bey? Her şey yolunda mı?
Yolunda şehir güvenliğini sağlıyoruz her zaman gibi. Bir sorun mu vardı?
Yo, öyle dedik memur arkadaşlarla görüşelim, yapabileceğimiz bir şey var mı? Sorunlarını dinleyelim. Adalet Bakanlığı hakkında herhangi bir aklınıza takılan yasal haklarınızı anlatsın Sayın Savcımız. Hani memurum.
Aklımıza takılmak değil de bir isteğimiz var.
Buyurun.
Tabii buyurun memur.
Vatandaşlar genellikle avukat istiyor. Avukat da şehirde malum az. Bu sayıyı artırmaya yönelik bazı çalışmalar olabilir.
Evet. Şimdi memur şunu size şu şekilde ileteyim. Biz şu an Adalet Bakanlığı bildiğiniz üzere yeni belediye başkanımız seçildi. Belediye başkanımız zaten göreve geçi geçmez ilk yapacağı hareket, yani daha doğrusu yaptığı hareket o oldu. Avukat arttırmak. Şu anda 5 tane canavar gibi avukatımız alındı. Daha da devamı gelecektir. Hani şehirde avukat sayısını belediye başkanımız sağ olsun çalışaraktan yükseltiyor memur. Hiçbir sıkıntısı yok.
Bir de bir isteğim var. Belediye başkanımıza iletebilir misiniz?
Tabii tabii, buyurun memur bey.
Ya malum ekonomi belli. Maaşlar 3000 dolar. Yani bir telefon almak için bile nereden baksanız 3 yıl falan çalışmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi
Maaşlara biraz zam olabilir.
tabii tabii haklısınız memurum. Aynı sorunu dediğiniz gibi tüm işte gerek hastane olsun, gerek polis karakolu olsun, gerek Adalet Bakanlığı olsun hepimiz yaşıyoruz. Hani memurum bunu dediğimiz gibi belediye başkanımız elbette gündeme getirecektir. Kendisine de özellikle ileteceğiz. Hani belediye başkanımız gündeme girir. Büyük bir ihtimalle de yapar. Ben notunuzu aldım. Bu genel olarak polislerde zaten şikayet olarak değil mi memurum?
Tabii ki.
Hani böyle genel olarak bir şikayet olan.
Tabii ki. Mermi parası olur. Yani ekonomide tam biz mermileri ucuza alıyoruz ama şehirde suçlu bitmiyor yani.
Tabii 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 haklısınız. Memurum ben özellikle bu notumun altını çiziyorum. Dediğim gibi belediye başkanımıza özellikle ileteceğim.
Tabii.
Onun haricinde herhangi bir sorunuz belediye başkanımıza bir daha iletmemizi istediğiniz şu eksiğimiz vardır, şu şekilde sıkıntı yaşıyoruz var mıdır memurum?
Yok, bir sorun olursa departmandan bizle iletişime geçebilirsiniz her zaman gibi.
Sağ olun, teşekkür ederim. Memurum, ben avukat sayısını zaten dediğim gibi avukat sayısını belediye başkanımız en iyi şekilde çalışma yapıyor. Hani daha doğrusu Adalet Bakanlığı ile işi yürütüyor belediye başkanımız. Çalışmalarını hızlandırır. En kısa sürede sizler de aynı şekilde avukat temin edebilirsiniz memurum. Sayı dediğiniz gibi azdı. Belediye başkanımız sağ olsun şu anda çalışıyor.
Tabii ki. Ya bu vatandaşların genellikle çoğunun özel avukat tutacak parası olmuyor. O yüzden devletten avukat istiyorlar hakları.
Evet,
Onun için biz gördüm bunu.
tabii tabii. İşte dediğiniz gibi memurum, şehirde suç oranı da çok artmış. Memurum, biz 2 gündür yani şehirde geziyoruz. Sağdan bir silah sesi, hemen polisler tabii intikal ediyor. Suçlu yakalanıyor ama suç oranı çok, yani bunun da önüne geçmek lazım.
Ya suç oranı çok intikal ediyoruz ama şimdi yüksek rütbeli biri olduğunda farklı. Ya ben stajyer memurum. Benim silah yetkim falan kısıtlı yani. Ben fazla bir şey yapamıyorum şahıslara.
Tabii tabii haklısınız. İster istemez karşıdaki kişi AK oluyor, işte farklı ağır makinalı silahlar oluyor. Dediğiniz gibi siz de zor durumda kalıyorsunuz.
Tabii. Yani rütbeli biri özellikle bu saatlerde rütbeli biri olmayınca genellikle olaylar da bu saatte oluyor. Sadece stajyer memur arkadaşlarla el koymaya çalışıyoruz.
Evet, çok haklısınız memurum, çok haklısınız. Memurum benim sizlerden bir ricam olacak. Gönül isterdi ki burada subayla da görüşmek ama biz her ne kadar da olsa her zaman adaleti sağlayan bu şehirde bir yaşam sürüyorsa elbette sizin sayenizde adalet sürüyorsa bizim sayemizde oluyor. Ama sizden ricam, ben görüyorum Twitter'da çok gönderiliyor, yok LSPD halkta yok şehirdeyiz biz her yerdeyiz falan. Biz illegalle laf dalaşına girmeden sahada her türlü icraatımızı gösteriyoruz. Hani bunu yapan arkadaş özellikle bir tane polis memuru var. İsmi de not kısmında, not galiba araçta kalmış. Bir subayınıza iletin. Öyle laflara gerek yok. İllegali böyle ne denir? İllegalin seviyesine düşme. Hiç hiç gerek yok. Hani göreviniz yapmanız en iyi şereftir yani bizler için.
Yani biz onun hangi durumlarda yapıyoruz onu da açıklayayım size. Mesela bir tane suçlu geliyor memurumuza zarar veriyor.
Tabii tabii dinliyorum.
O suçluyu da bir daha bulmak zor. Ya illegaller de böyle Twitter'da falan gaza geliyor diyeyim.
Evet, evet.
Ya, o yüzden o bölgeye tekrar geliyorlar. Hadi gelin lan falan diyorlar. Biz de o şahsı oradan gidip yakalıyoruz.
Yok, haklısınız. Ben size hiçbir şey demiyorum. Hani dediğiniz gibi yapmanız da güzel bir şey ama durduk yere ben bu arkadaşa durduk yere şahit olurum. Öbür türlü Twitter'da polisimize sallayana biz de cevap veririz. Şey yok. Soruşturma da başlatırız hakkında. Yakalama emri de gerekirse kişi anonim veya VPN'le yazmıyorsa yap.
Ama işte dinliyorum.
Şahısları biz olabildiğince yakalamaya çalışıyoruz. İdam listesi olsun, normal listeler olsun. Ya suç içeren şahısları yakalamaya çalışıyoruz. Dün mesela iki tane idamlı şahıs yakaladık.
Evet, evet, haklısınız, haklısınız memurum. Zaten cidden hani LSPD'ye pek gelemiyoruz. Malum işler yoğun. Biraz da dediğiniz gibi sayısında sıkıntı yaşıyorduk. Onları en kısa sürede belediye başkanımız çözüyor. Hani şu dediğim gibi LSPD cidden çok güzel işler katlediyor bence. Katlediyor. Hani son bir haftadır müthiş bir şekilde böyle ben gördüğüm nerede böyle tık diye silah sesi gelsin LSPD hemen orada. Hani ben o konuda sizleri çok tebrik ediyorum. Böyle devam ettikçe de emin olun şu şehirde yaşam daha daha güzel devam edecek elbette.
Tabii ya biz elimizden geldiğince yapabiliyoruz. Bir de belediye başkanından bir isteğim daha olacak.
Tabii tabii tabii. Ya lafınızı çok böldüm.
Memur sayısı
Lafını balla bölüyorum memurum. Eyalet başkanı bu arada ben de ağız alışkanlığı olduğu için belediye başkanı diyorum. Hani siz de o şekilde anlayabilirsiniz eyalet başkanımızdan.
var. Eyalet başkanımızdan ricam ekstra polis alması bak. Veya olan polislerin rütbesinin daha kolay bir şekilde artması olabilir. Çünkü örnek vereyim, bu saatte adamlar aktif bir çalışma oluyor diyelim. Biz Maybach birimi kullanamıyoruz. Yetkili birisi lazım. Aktif operatör yok. O yüzden E60 markalı aracımız hemen patlıyor.
Evet.
Çatışmada. O yüzden zarar görüyoruz yani genellikle. O yüzden yani geceleri aktif olan bir yetkili birisi olabilir veya olanların rütbesi arttırabilir.
Evet.
Ya da yeni kişiler alınabilir.
Leo Bey bildiğim kadarıyla isminiz vardı doğru muydu?
Evet tabii ki rozetinde yazıyor.
Evet. Evet. Leo Bey bildiğim kadarıyla şehre zaten polis alımı sürekli yaptı ama dediğiniz gibi ben bunu iteceğim. Geceleri hatta sizin isminizden not alayım. Ben bizzat şeye gireceğim. Subayın yanına uğrayıp subayın odasına girip sizin isminizi özel söyleyeceğim. Öncelikle bu değerli bilgilendirmelerinizden dolayı yani siz olsunuz veya başkası sizin ben sorununuzu anladım.
Ya,
Sorun sizin rütbe yükselmeniz değil. Değerli bilgilendirmenizden dolayı subayla birlikte konuşacağım. Yani dediğiniz gibi geceleri gece mesaisine kalan böyle istekli polis arkadaşlarımız olsun ki şehir daha da dediğiniz gibi geceleri şey olsun. Ben aynı şekilde ileteceğim ya.
ya dediğim gibi ya sorun ben değil, bir arkadaşım da olur, başka birisi de olur yani. İzin alabileceğimiz birisi olsun. Atış izni olur, PIT izni olur, araba izni olur. Bu izinleri almak için rütbeli birisi lazım bize.
Tabii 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 haklısınız. Çok haklısınız. Sizin sorunu da anlıyorum. En iyi şekilde empati kurabiliyorum. Hani dediğim gibi ben en kısa sürede Subayımızın yanına çıkıp bunu dillendireceğim. Eyalet başkanımıza da bildireceğim. Eyalet başkanımıza tabii ki de söylemesi daha yani denir fosforlu olur diyelim. Fosforlu olacağı için eyalet başkanımıza bildiririm.
Tabii ki.
Eyalet başkanımız ilgilenir. Ama ben subayı da gördüğümde sizin bu değerli bilgilendirmeniz dolayı bir tebrik hak ettiğinizi dile getireceğim.
Teşekkürler. Ya kim olsa aynı şeyi söylerdi. Sizin bizden bir var mı peki?
Tabii tabii haklısınız. Yo, siz her daim cidden dediğim gibi halkımızın yanındasınız. Bizim en büyük size minnettarlığımız.
Teşekkürler. Bir yolu yolunda Adalet Bakanlığı'ndaki arkadaşlarımız olsun, hastanedeki arkadaşlarımız olsun hemen müdahale etmeye çalışıyoruz.
Evet, evet.
Departmandan bize bilgi geçildiğinde her zaman yanınıza yardıma gelebiliriz.
Tabii tabii sağ olasınız benim. Hani departman tesisçiden çok yardımınız dokunuyor. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Hani yokluğunuzu gösterilmesin memurum ya.
Sağ olun, sizin de şehrimizin her zaman sizin gibi müfettişlere ihtiyacı var.
Allah ayağınıza taş değdirmesin memurum. Tabii tabii her daim her daim. Yani şehrin her türlü şehire hizmet eden her türlü birime ihtiyacı vardır memurum.
Ya tabii ki benim isteklerim bu kadar yani. İzin alabileceğimiz birisi olsun yeter.
Tabii ben en kısa sürede eyalet başkanımıza bildireceğim. Sorunu hani dediğim gibi memurum o en kısa sürede çözecektir. Büyük bir ihtimal hatta eyalet başkanımız şu an uykuda olduğunu varsayaraktan yarın sabahtan bildireceğim. Yardımcı olabildiği değil en kısa sürede çözüme kavuşturur.
Tabii kesinlikle ileteceğinize eminim. Teşekkürler bu ziyaret fikrimi sorduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz memurum. Var mı bir isteğiniz arzunuz?
Yok, bir sorun olursa departmandan gelin. Ben genellikle buralardayım.
Tamam. Teşekkür ederim gerekli bilgileriniz için memurum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı görevler.
Size de iyi günler savcım.
Kolay gelsin.
Müfettişim, bu bilgileri Sayın Eyalet Başkanımıza yakın bir zamanda sunmamız gerekiyor. Değerli bilgiler çünkü bunlar.
Tabii tabii haklısınız. Haklısınız. Haklısınız savcım. Hani memur de sağ olasın dediğiniz gibi savcım yardımcı ol bizlere. Ya cidden bu şehrin her türlü her şeye ihtiyacı var sayın savcım. Bu şehrin hani yani pislik adamlar harici bu şehre hizmet eden, bu şehirde vergisini ödeyen her kişi bizim için minnettardır savcım.
İyi günler.